Merhabalar canlarım, hayırlı akşamlar, mutlu akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Günün üçüncü açılımıyla, son açılımıyla sizlerle tekrar birlikteyiz canlarım. Bu açılımımızda aklınızdaki kişiye bir takım sorular soracağız. Bizlere ne cevaplar verecek açılımı yapmak için karşınızdayım. Her zaman olacağı gibi kolektifin en yüksek hayrına olacak şekilde zamansız zamana niyetlendiğim bir açılım yapmak istiyorum. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Açılımlarımın hepsi kolektif açılımdır. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz. Uymayan da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve açılımlarımı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetliyimdir. Sizler de niyetlerimize dahil alma, olmak, bizimle sevgi paydasında buluşmak için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Bir sonraki açılımımız nasip ise haftanın ilk gününden, yani yarın sabah sıfır sekiz sıfır sıfırda sizlerle birlikte olacak ve açılımımızda aklınızdaki kişinin şu anda size karşı en gerçek duygu ve düşüncelerinde neler hakim, buna yer vereceğiz. Evet, harflerim burada. Aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Eğer sizler niyetime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bakalım bugünün harfleri nelermiş? İlk harfim Kastamonu'nun K'si. İkinci harfim Adana'nın A'sı. Üçüncü harfim Fransa'nın F'si. Dördüncü harfim Rize'nin R'si. Beşinci harfim Edirne'nin E'si. Altıncı harfim bir Adana'nın A'sı daha ve son harfim I ya da İ harfiydi. Peki, bir de aklınızdaki kişiden bir cümle alalım. Aklınızdaki kişi şu anda karşınızda olsa size ne söylemek istermiş?
Korkarım yapmazsın ama beni şimdi kabul et. Korkarım yapmazsın ama beni şimdi kabul et dedim. Peki. O halde aklınızdaki kişiye soralım. İlk önce beni dinleyen gönül dostumun aklındaki kişi. Şu anda neler yapıyorsun? Gündeminde neler var? Nelerle meşgulsün? Bize bir anlat. Gündeminde neler yapıyorsun? Nelerle meşgulsün? Hmm. Şimdi gündeminde ne var biliyor musun? Bir kere ee, ikimiz de birbirimize çok benziyorduk. İkimizin de birbirimizle aynı olduğu süreçler vardı. İkimiz de zor, ikimiz de inatçı ve ikimiz de dediğimiz, dediğim dedik insanlardık. Bu da bizi sıkıntıya götürdü. Bu da bizi arada tartışmalar, kaoslar veya problemler içerisine sürükledi. Şu anda gündemimde bir geçiş sürecindeyim. Bazı konularla ilgili değişim sürecindeyim. Ve affetme. Ben de etrafımdaki insanları affediyorum. Etrafımdaki insanlar, insanların da beni affetmesini istiyorum. Şu anda barış istiyorum. Şu anda huzur istiyorum. Şu anda herkese hakkımı helal etmek, herkesten de helallik almak istediğim bir gündem içerisindeyim. Evet, canım yanıyor mu? Canım yanıyor. Sıkıntıda mıyım? Evet, sıkıntıdayım. E, hatalar var, yanlışlar var, işlediğim bir takım günahlar var. Bundan mütevellit de kendime çalıştırdığım bir takım öfke ve kızgınlıklarım da hakim. Bazen gerginim, bazen sinirliyim, bazen de ketumum, hiçbir şey olmamış gibi gösteriyorum. Oysa içten içe yandığım bir süreçteyim. Biliyorum seni eksik bıraktım. Biliyorum ki bazı hususlarda sen yarım kaldın, sen eksik kaldın. Benim atamadığım adımlar, beklediğin zaferlerle gelemeyişler ama şimdi hazırım. Sana bir evlilik teklifi yapabilmek için, sana ciddi bir adım atabilmek için, sana güzel bir teklifle, güzel bir adımla gelebilmek için hazırım. Biliyorum sen de yeterlisin. Sen kendi dünyanda yeterlisin.
Maddi manevi güçlüsün. Ne istediğini biliyor ve ayakların yere yeterince sağlam basıyor. Belki bana değil, hiç kimseye hayatında ihtiyacın yok. Kendi kendine yetebiliyorsun. Düştüğün yerden kalkıyor, kalktığın yerden de hayatına devam edebiliyorsun. İşte bu yüzden seni bir noktada takdir ediyorum dediği bir gündemi söz konusu. Ama ne olursa olsun sevgi açısından, ilgi açısından, değer açısından seni eksik ve noksan bıraktığımı hissediyorum. Bu eksikleri de artık tamamlamak adına adımlar ve eylemler içerisine giriyorum. Diyorum ya, etrafımdaki herkesi affetmeliyim. Etrafımdaki herkes de beni affetsin istiyorum diyor. Evet, aklınızdaki kişinin anın enerjilerinde, gündeminde bunlar varmış. Peki, o halde soralım. Beni dinleyen gönül dostumun aklındaki kişi, vicdanın rahat mı? İçin rahat mı? Gerçekten başını yastığa rahat bir şekilde koyabiliyor musun? Mutlu musun? Peki, iki tane geldi. Ah, bir imparator yine burada var. İki, iki de iki sorularımızda imparator. Şimdi canlarım, için rahat mı, vicdanın rahat mı, mutlu musun dediğimizde ilk önce e, yaralayanın kendi olduğunu biliyor. Bazı hususlarda gerçekten ketumluğunu tuttu, bencilliğinin tuttu, egoist davrandı, ketum davrandı. Yani verici değil ya, paylaşımcı değil. Hissiyatlarında, maddi manevi değerlerinde, zamanında, ilgisinde, duygusunda, parasında, pulunda hiçbir şey aslında paylaşımcı değil. Hiçbir şeyi paylaşmamış. Hiçbir şeyi sahiplenememiş. Sahiplendiği duyguları gösterememiş. Duyguları varmış, sunamamış. Duyguları varmış, kendi içinde yaşamayı daha fazla yeğlemiş.
Kupa asının altına imparator veriyor. Yani bir noktada çok yoğun severken bir yanı bu duyguları yoğun bir şekilde sunması gerektiğini söylerken bir yanı sürekli baskıcı tarafını devreye çıkarttığını söylüyor. Ee, bu kişinin vicdanı rahat mı? Aslında rahat değil. Şu yönden rahat değil. Yaralayanın ve hasarlayanın e, bu ilişkiyi kendi olduğunu biliyor. Mutlu bir aile olmak varken, bu aile içerisinde çoluk çocuğa kavuşmak, belki maddi manevi güçlenip refah ermek varken, kendisinin şeytancı tavırları, şeytancı fikirleri, yani kurnazlık ve tilkilikleri bunu hususa size getiremediğini ya da getirdiği halde, yani tamamlanıp bir evlilik kurduğunuz halde bu evliliği yürütemediğinizi, toparlayamadığınızı savunuyor. Yani bir noktada o aile tablosunu, mutlu aile tablosunu yaşayamıyoruz kendim yüzümden de diye. Ve bu ilişkiyi gerçekten yaralayanın, hasar verenin kendi olduğunu çok iyi bildiği bir süreci söz konusu. Şimdi iki husus var vicdanını rahat etmediği. Mutlu aile olmak varken şeytan uyduğu konular, çünkü özgürlük alanı. Ona göre evlilik, ona göre bir aile tablosu içerisinde bulunmak, onu bir kalıba sokmakmış. Kendisi daha çok özgür, ruhlu, hesap vermek istemeyen, başına buyruk, e, kendi ne yapmak istiyorsa onu yapmak isteyen bir karakter olmak istiyormuş. Bu yüzden kaçmış. İkinci husus, duyguları olduğu halde bu duyguları açığa çıkartamayıp yaralaması. Bu iki durumdan dolayı vicdanı hiç rahat değil. Hatta öyle ki bol bol meditasyon yaparak içsel huzuru yakalamak, içsel huzurunda e, hani nasıl diyeyim, kendini dinginleştirmek, sakinleştirmek istediği, aslında ne kadar imparator yanı hakim olsa da bir yanının sürekli bir şeyleri başlatma, sürekli bir şeyleri eyleme dökme niyetinde olduğunu, çünkü çok yoğun bir hissiyat ve çok yoğun bir duygu karması içerisinde ilerlediğinde bizlere söylüyor. Vicdanı kesinlikle rahat değil, kendini hiç iyi hissetmiyor, mutlu hissetmiyor, hayatında hiçbir şey umduğu gibi ve istediği gibi de ilerlemediğini savundu. Meditasyonlarla, dualarla bir şekilde içsel huzurunu şu aralar yakalamaya çalıştığı bir süreçten geçtiğini de bizlere söylüyor diyebilirim. Zaten e, yaptıklarının farkında, bencilce tavırlarının, bir yuvayı kuramayışının sadece e, özgürlüğüm kısıtlanmasın, aman rahat edemem, aman rahat e, gezemem tavrı yüzünden olduğunu ve bu da doğru bir şey olmadığını, bir insanın umutlarını ve hayallerini bu şekilde yıkmanın, beklentilerini ya da bu şekilde boşa çıkarmanın hata olduğunu fark etmiş gibi gözüküyor. Evet, vicdanın rahat mı diye sorduğumuzda da bizlere bunları söyledi. Peki.
O zaman şunu soralım bir de. Beni dinleyen gönül dostumun aklındaki kişi. Ciddi adım atmaya niyetin var mı? Ciddi bir adım atmaya, ciddi bir şekilde gelmeye niyetin var mı? Duygularım var, hala seviyorum. Duyguların var, hala seviyorsun. Bunu da biliyorum diyor. Ve ben bu duygularımı artık sana sunmak istiyorum. Bu duygularımı baskılamak yerine artık açığa çıkartıp bir şekilde sana sunmak istiyorum. Bir şekilde sana göstermek istiyorum. İçimde bir şeyleri yaşamak istemiyorum. Bazı hususlarla ilgili artık ortak bir payda buluşmak, çözüm aramak istiyorum. Sana olan duygularımı açığa çıkartmak, göstermek ve sunmak istiyorum. Yaptığım her şeyin farkındayım. İşte meditasyon da bu yüzden yapıyorum. İçsel huzurumu yakalamak ki duygularımı sana daha rahat bir şekilde sunayım. Daha rahat göstereyim. Çünkü vicdanım rahat değil. Yaptığım hatalardan dolayı içsel huzurumu yakalayamıyorum. Bu yüzden uyduğum şeytana da uyduğum gündemlerden dolayı kendime kızgınım, kendime öfkeliyim. Bir şeyler ya çok gecikti ya da e, hiç yapılmadı. Ve bu durum beni oldukça sıkıntıya götürdü. Biliyorum seviyorsun, biliyorum ya da seviyordun. Duyguların vardı, hissiyatın vardı. Bana karşı böyle en masum ve en saf haline geliyordun. Duygularını avucuna alıp sunuyordun. Hissiyatını gösteriyordun. Ve ben de artık bazı konularla ilgili bunları düşündüğümde çözüm bulmam gerekiyor. O anahtara sahibim. O kapıyı açacak olan anahtara sahibim. Artık düştüğüm yerden de kalkmasını bilmem, bir şeyleri eyleme dökmem gerektiğini çok net farkındayım. Yeni başlangıç istiyorum. Sıfırdan başlamak, her şeyi unutmak, her şeyi bir kenara itmek, her şeyi, e, bütün olumsuzluklara, bütün bize sıkıntı veren, hasar veren, bizi yoran bütün süreçleri teker teker unutmak istiyor. Yeni başlangıç yapmak, her şeyi sıfırdan en temiz şekilde başlatmak istiyorum. Ve ortak bir noktada buluşmak istiyorum. Artık bir şeylere sözleşmeyle, ortak bir sözler vererek, ortak adımlarla, ortak eylemlerle yerine getirmek istiyorum. Biliyorum bu mevzuya açığa kavuşturacak olan kişi benim. Anahtar benim elimde. Çünkü seven taraf hep sendin. Sevgini gösteren taraf sendin. Masum olan taraf sendin. Hata yapan, öfke çalıştıran, kızgınlık çalıştıran, belki de, belki de şeytana uyup Bir de yanlışlıklar yapan, hatalar yapan taraf bendim. Şimdi ama ben de senin beyaz atlı prensin olmaya geliyorum. Ben de duygularımı açığa çıkartmak, içimde bulunan hissiyatları artık bastırıp yok saymak, gizlemek istemiyorum. Buna dair bir takım çözümler bulmak, senin duygularına artık karşılık vermek istiyorum. Zaten duygularımız karşılıklıydı. Sadece sen altın tepsiyle sunarken ben sana bu konularla ilgili pinti ve cimri davranıyordum. İşte şimdi sıfırdan başlamak, bu konuları tekrar ısıtıp ısıtıp birbirimizin önüne koymak istemiyorum. Yeniden başlamak, sıfırdan başlamak, artık bazı hususlarla, bazı konularla ilgili çözümler bulup bir netlik mertebesine senden beraber e, erişmek istiyorum, ermek istiyorum dediği bir gündemi de üzerinde hakim gibi gözüküyor. İşte bu ortak noktada buluşmanız, ortak paydada buluşmanız, e, sizi yeniden başlatacağına, yeniden bir araya getireceğine ve her şeyi e, en güzelinden artık inşa edeceğinize inandırıyor diyebilirim. Evet, ciddi adım atmaya düşünüyor musun dediğimizde de bu cevapları aldık. Haydi bir tane aşk e, mesajı seçelim. Birden üçe kadar bir sayı tutalım bakalım. Üçünü de dinleyebilir ya da bir sayı tutabilir. Hangisiyle uyumlanırsanız sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Bir numaram, iki numaram, üç numaram. Hangisi size uyumlanırsa yorumlara sabitlemeyi de unutmayalım, olur mu canlarım? Evet, bir numara aşk mesajı, gerçek sevgi. Gerçek sevgi tükenmez. Ruh eşinse seninle kalır. Seni seven seni olduğun gibi kabul eder. Bu aşkın gerçekliği artık seni tatmin ediyor. Olumlama cümlen aşkım gerçek. İki numara karşılıksız aşk, hayal kırıklığı. Şu an içinde bulunduğun durum olumlu sonuç vermeyebilir. İdealist olmaktan korkma, aradığın aşk bir yerlerde bekliyor. Hayalindeki kişiyi sıkça imgele, enerji olarak onu çağır. Nasıl olmasını istiyorsan bunları tek tek kodla. Gece uykuya dalmadan da en son saniyelerde onu düşün. Onu tanımasan da ruhen bağlantıda olduğuna inan. Onu bekle, ona hazıra, ona hazırlan, sevinçli, inançlı, istekli ol. Onunlaymışsın gibi yaşa ve olmuş bil dedi. Üç numara aşk mesajın aldatma. Aldatan kendisi aldatır. Aldatan kendini aldatır. Aldatma da bir yaşam dersidir. Bu olayı yaşamına neden çektin? Bunu bul, korkularınla yüzleş. Gerçek seni ortaya koy. Aldatma varsa sevgi yoktur. Gerçek olmayan bir şeyi de sürdürme dedi canlarım. Evet.
Aldık kabul ettik, iyi olanları, bize şifa olanları aldık kabul ettik. Uymayan ve değişip dönüşmesi gerekenleri de evrene sevgiyle iade ettik diyelim. Yarın sabah sıfır sekiz sıfırda aklımdaki kişinin şu anda bana karşı en gerçek duygu ve düşüncelerinde neler hakim açılımı için nasipse sizlerle tekrardan birlikte olacağız. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Aynı gün içerisinde bakımlarınızı dilerseniz yaptırabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.